Evet arkadaşlar, yeni bir maç vloguyla yeniden karşınızdayım. Bugün sezonu açıyoruz.
Sağımızda Ümraniyespor'u konuk ediyoruz arkadaşlar. İnşallah Süper Lig'e galibiyetle başlarız.
Şu an çok yoğun bir kalabalık var stadın çevresinde.
Bakalım Kuzey Tribünü girişi de çok kalabalık oluyor bu saatlerde. Ulan biraz geç çıktım evden maalesef. Şarj durumu vesaire. Boş verin şimdi.
Kuzey tribününün girişi nasıldır acaba ya? Genellikle böyle son bir saate kala çok kalabalık oluyor orası da. İnşallah düşündüğüm gibi değildir arkadaşlar. Arkadaşlar kuzey kapısında da çok kuyruk vardı. Yandan yandan ben böyle uyanıklık yapıp sıyrıldım bir şekilde. Şu an stada girişimi yaptım. Neredesiniz ya?
Ya bu herifin kartı bloke olmuş ya.
Ne? Neden?
Bilmiyoruz ki. Takas demedi ya, herhalde ondan diye düşündüm.
He, olabilir.
Ama başkasınınki de bloke verdi. Kişi hatası dedim ben de geçtim.
Erkan abi ne oldu az önce?
Ya kaşınıyorlar, bağırıyorlar orada.
Yeni transferimiz satın alma opsiyonuyla kiraladığımız kalecimiz İrfan Can Eğribayat'ı az önce çağırdık. Bence Berke Özer'in iyi bir alternatifi. Tek eksik var artık. Forvet. Bugün itibariyle on numara Arda Güler'e ait arkadaşlar. Arda Güler'e de yoğun bir ilgi var. Sevgi gösterisi var gerçekten. Birazdan Kuzey Tribünü'nde Arda'yı oley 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 için çağırır.
Fenerbahçe. Bir numara Bayındır. İki numara Gustavo. Beş numara William. Yedi numara Kadıoğlu. Dokuz numara Diego. On üç numara Ender. On beş numara Joshua. On sekiz numara Lincoln. Yirmi sekiz numara Luan. Kırk bir numara Atilla. Doksan dokuz numara Mor. On iki numara Büyük Fenerbahçe'nin büyük taraftarı.
Atkım olmadığı için ben bugün maalesef katılamıyorum. Maç söylerken yumruk göklerde, yersen yenilsen kalbim hep sende. Maç söylerken yumruk göklerde, yersen yenilsen kalbim hep sende. Evet arkadaşlar, Ahmet Kuzey üstteyim. Serkanlar alt tarafta izliyor. Lincoln atsa daha iyi olurdu. Belki atar ama.
Her şeyden çok Fenerbahçe bizi bu yolda geri dönüş yok. Arkadaşlar tam kantine iniyordum. Valencia'nın golü geldi. Maalesef çekemedim golü. Kantin kalabalık oluyor biliyorsunuz ki e, devre arasında. Ondan dolayı erkenden gittim böyle e, biteme bir dakika kala hemen aldım sucuk ekmeğimi.
Ben de su almaya gittim diye kaçırdım. İçeride izledim.
Rahatladım.
Arkadaşlar ya, son maç vloglarında nedense golleri kaçırmaya <laughs> çok başladım. Maalesef gol yedik. iki iki oldu. Süper bir gol attı Ümraniyespor takımından bir futbolcu. Kim attı göremedim tam. kırk yılda bir korner çekmeyeyim dedim. Çekmedim. Onda da gol oldu. Vallahi sinirlerim bozuldu ya. Arkadaşlar maalesef Ümraniyespor penaltı kazandı. Olacak iş değil ya. iki üç dakikada neler neler oldu. Arkadaşlar valla onu bunu bilmem. Dakika seksen yedi. Ben çıktım stat'tan şu an gördüğünüz üzere. Bu ne laubalilik ya. Bir forvet alamadık ya. Bir forvet abi ya. Kaliteli bir forvet alamıyoruz ya. Ulan maçtan önce beş sıfırlar altı sıfırlar konuşuluyordu. Bu ne lan?
Arkadaşlar gol attık. Kim attı acaba? Öğreniriz şimdi. Vallahi ben sinirden çıktım. Onu bunu anlamam. Çok sinirlendim ve gol atmamız da benim için bir şey değiştirmiyor. Bu maçta galip gelmeliydik. Kim attı hala anlayamadım. Anonsörün de ne dedi anlaşılmadı. Ya benim için bir şey değiştirmiyor gol atmamız. Yani çok kötü bir futbol bana göre. Hiç iyi oynayamadık bu maç. Az önce birisine sordum üçüncü golü kim atmış diye. Mergin Berisha atmış arkadaşlar. Durumlar ortada. Ümraniye gibi Süper Lig'e yeni çıkmış bir takıma beş sıfır altı sıfır çekeceğimize üç üç ya. <laughs> Sinirlerim bozuldu ya. Gerçekten iştah bırakmadılar ya. Vallahi yemin ediyorum iştah bırakmadılar. Yarıda bıraktım maalesef pilavı.
Bak şimdi agacım. Yani bom evet penaltı, sözde penaltının bir penaltısı yo, anlatıyorum şimdi sana.
Penaltı pozisyonu değil mi? Evet. Hı hı.
Bu pozisyonda iki adamın birebir koşusunda on bir numaralı oyuncu öne geçiyor mu? Tamam geçiyor, hay hay. Bu pozisyon faul mü? Evet faul. Ama burada otuz santim kırk santime yakın ceza sahası yayının üstünde, yani dışında olan bir pozisyona penaltı çalıyorsun. otuz kırk santimin yani önemi işte bu, bugün bir puandan sonuçlandı. Yani Allah göz, gözlerine sağlık versin.
Haklısın. Ulan VAR'da da inceleme yaptılar aslında ama.
Ya var nasıl görmedi? Ne oldu, monitörde porno mu izliyordunuz?
Diyecek bir şeyim yok ki. Neyi dökeyim yani hani. Daha ne, daha ne göreceğiz? Bir meteor düşmediği kaldı stadın üstüne. Şimdi ben bunu bak ben bunu dedim ya, NASA'yı takip et.
O da yakında olur.
Yemin ediyorum meteor falan yaklaşacak dünyaya. Seyret bak.
Yandık sevda ocağında, hep gül olsun kucağında. Bu şehir her sokağında aşkımızın ne izi kaldı. Mağlup olduğumuzda ne söylersek söyleyelim vazgeçemiyoruz arkadaşlar. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Marmaray sefer saatleri uymadı. Maalesef geç kaldık. Ondan dolayı metrobüs kullanmak zorunda kaldık. Erkan abi, Serkan ben. Fenerbahçe'miz Ümraniyespor'la üç üç berabere kaldı. Ya benim hoşuma gitmeyen bir skordu bana göre. Bir puanla ayrılmak. Ya ben beklemiyorum açıkçası ama maç öncesi beş altı konuşuluyordu. üç üç bitti. Canları sağ olsun. Ne diyeyim. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Ben daha fazla maç hakkında bir şey söylemek istemiyorum. Çünkü her aklıma getirdiğimde ister istemez moralim bozuluyor arkadaşlar. Kötü hissediyorum kendimi. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Daha çok maç vlogları için like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın arkadaşlar.